Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Bugün katıklı dolma yaptık. Yöresel yemeğimizdir. Çok da lezzetli oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Böyle bir kabağım var, soyacağım. Allah izin verirse katıklı dolma yapacağım. Yöresel yemeğimiz. Ben bunu önce soyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bunu suyum hazırlayacağım. Ben kabağımı böyle soydum. Ben bunu tozlayacağım. Bir saat bırakacağım. Tam yumuşayacak böyle. Böyle bir saat kalsın. Böyle bir saat beklettim. Böyle suyunu vermiş, yumuşamış. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bunu hepsi şimdi böyle hazırlayacağım. Bunu hepsi böyle hazırladım. Biraz tuz ekleyelim. Bir on on beş dakika böyle bekleteceğim. Bu yumuşar. Ben şimdi içini hazırlayacağım. iki bardak ince bulgur, bir bardak da seferkitendir. Bismillahirrahmanirrahim. Bu seferkitendir. Biraz tuz ekleyelim.
Ilık su ekliyorum. Bir buçuk bardak yeterlidir. Böyle on on beş dakika böyle dinlensin. Bulgurum böyle yarım saat dinlendi. Güzel kabarmış. İki baş soğan böyle doğradım, ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıyma ekleyelim. Bir yumurta ekleyelim. Tuz eklemiştim. Pul biber, karabiber, toz biber ekleyelim. Reyhan ekleyelim. Ilık suyum var burada, gerekirse yavaş yavaş ekleyeceğim. Böyle dört beş dakika ben harcımı böyle yoğuracağım. Harcımı birkaç dakika böyle yoğurdum. Böyle hazırladım. Şimdi böyle küftesini yapacağım. Böyle hazırlayacağım hepsi. Böyle hazırladım. Kabağımı böyle toz dökmüştüm. Çok güzel böyle yumuşamış. Yıkadım. Bunu şimdi saralım. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben hepsi böyle hazırlayacağım şimdi. Dolmamızı böyle hazırladık. Şimdi suyunu hazırlayacağım. İki bardak su yeterlidir. Sıcak suyun var ekleyelim. Bu yeterlidir. Biraz tuz ekleyelim. Şimdi tencereye ekliyorum. Böyle yarım bardak daha ekleyelim. Böyle yarım bardak daha ekledim. Böyle pişmeye bırakıyorum. Dolmamız da böyle pişti. Birkaç tane böyle servis yapacağım böyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ama çok lezzetli bu bir yemek oluyor. Böyle sarımsaklı yoğurt ekleyelim. Böyle sos ekleyelim. Yemeğimiz de hazır. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah işinizi, gücünüzü rast getirsin. Görüşmek üzere.